Hafta İzmir gemisini aşağıda.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve gördüğünüz gibi Surge'ü çıkardım arkadaşlar. Onun haricinde bir de Edgar'ı çıkardım arkadaşlar yani.
Bu beyaz gösteriyor be. Bu da mı AK Parti?
Yani nasıl diyeyim? Bunları nasıl çıkardığımı şey. Surge zaten kroma kredi artık bilirsiniz. Ama bir de şöyle bir şeyim var. Eğer bir dahaki eğer elli abone olduğumuzda bunun cevabını söyleyeceğim. Her şeyi de elli aboneye bırakıyorum ha. Edgar'ı nasıl aldığımın cevabını söyleyeceğim. Herkes deli gibi abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başlasın. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ilk olarak Surge'u iki tur, sonra şeyle hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada şöyle, niye diğer YouTuber'ların böyle Brawl Stars videosu atmadığını öğrenmek istiyorsanız şimdi siz de bu videoyu izleyin abi. Ama bunun haberi nasıl olacaklar bilmiyorum. Bak orası ayrı. Buster, Buster çok kötü lan. Buster çok kötü. Ama bizim karakterimiz de çok güçlü kardeşim. <laughs> Hmm. Lan niye? Ne oldu? Bir dakika. Sizde gözükmemiş olabilir ama bende telefon karardı. Ya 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 ya. Abi de zor ölenlerdendi bu arada. Surge'yi lan. Lan eşin bombaları. Yakında bir yerde eş var demek o zaman evet. İyi iyi. Oh öldük lan. Neyse arkadaşlar. Sıra Edgar'a geldik. Benim en sevdiğim Edgar tabii ki. Bu Edgar var ya çok iyi işler yap. Yalan söylüyorum aslında. Oh. Oha. Lan hızlı silahşör Edgar var. Lan Oha. Edgar alınca yaptıklarına bak oğlum. Kankim. Zımrak ya bu şey. Oha. Sadece bu kadar Edgar mı var lan? Saf altın Edgar çok iyi.
Bu arada bende saf gümüş boğa var. İlk olarak onu göstermek istiyorum. Nerede lan benim boğum? Alın arkadaşlar. Boğa sende var yazıyor bakın. Çok dikkatli bakın. Bende saf safı gümüş şey var. Kesin ben Edgar'la birinci olurum aga. Edgar benim ha hayallerime girdi lan. Bak eğer birinci olamazsam çıldırırım. Sizin için bu arada kupada kasıyorum. bin altı yüz altmış üç kupam var. Bir dahaki videoya Emzi hesabımda göreceksiniz. Lan Colette var şurada. Ücretsiz. Puh. Oraya kadar eremeyiz. Lan. Lan bari bir yük alsaydım be. Bu Edgar benim hayallerim. Hayır. Hayır ya. Lan yük kaçırdım. Lan bo. Lan de onun kankası var. Oo. Lan daha kimseye zarar veremedim be. Allah'ım yarabbim. Delireceğim aga, ben bu gidişle birinci yok olamam. Aha. Beni öldürmek isteyen Shelly. Ben yaklaşamadan insanlara vuramıyorum ki. Lan bizim Colette geldi. Colette bir daha ateş edersen ölüm kervanını, ölüm kervanını yazacağım Colette. Eğer bir daha ateş edersen al. Az önce ateş ettin, ölüm kervanı yazıldı tabi. Kesin birinci olacağız ya. Aa. Şöyle basit gidiyor lan. Puh. Oha ya. Ama ya fazla da yük de alamadık ha. Bu videodaki amacım şöyle. Şuradan gidelim gidelim. Allah pardon. Şuradan iki yüz altın alınca bırakacağım. Sonra da sizin için em bu videoda alalım lan emzim. Azıcık uzun bir video olur ama bu emzi bu videoda alıyorum. Evet. Video çekiyorum. Evet. Devam ediyoruz. Bir. Bizim ev muhabbetleri. Ben ah! Bir insan bro yenilir mi ya? Lan sıfır.
Neyse lan bir kere Surge'yle oynayalım. Ya hepsini Surge'yle yapıyorum lan. Arkadaşlar siz hangi karakteri en çok sevdiğinizi yazın. Edgar yazanlara kart yapacağım. Çünkü ben en çok Edgar'ı seviyorum. Lan Fang ne? Lan Fang külüstür getirmişler. Artık size yaklaşabiliyorum kanka. O alan biz beni öldüren kolesin adı değil miydi o? Ona benzer bir şeydi bir rektör. Ben hiç Surge'ü güçlendirmedim. Şimdi seni ölüm kervanını yazacağım. Lan Victor. <laughs> Ya hayır ya. Bak kupa kaybedip duruyor da. Neyse. Arkadaşlar şimdi Edgar'ı alıyorum. Edgar'la elmas kapmacada o enzi alacağız. Bir tur oynayacağız, bırakmayacağız kardeşim. otuz dakika sürsün bırakmayacağım lan. O işi otuz dakika sürsün bırakmayacağım. Evet aga, gaza geldik şimdi bak, gaza geldik nasıl söylüyorum. Arkadaşlar kural şu. Ortaya dalmayıp şöyle buradan ölüm kervanlarını yazalım insanlar. Kırmızı lan bu. Vallahi kırmızı. Lan kalkan açtı. Lan koş. Ya Tara'yı öldüren bendim. Ondan öldürdü herhalde beni. Lan bizim daha sıfır şeyimiz var. Aga iyi oynayın lan. Ben iyi oynayamıyor olabilirim ama. Kaç. Aga kaç. Kaçmak için. Sakinim arkadaşlar. Ben herkes insanlardan elmas topluyor ha. Lan siz beleş elmas topluyorsunuz. Bu takım beleşçi aga. Bizden beleşe elmas topluyorlar. Selamünaleyküm kardeşim. Azıcık daha biz elmas alalım ya. Öyle iş olur mu iş? Öyle iş. Arkadaşlar benim kaçmam lazım yoksa biz eğleneceğiz. Yes aga yes işte go. Hatta ortaya dalalım. Öleceğiz, ölmeyeceğiz şimdi. Lan son saniye öleyim bir daha ağlarım. He, yıldız oyuncu kim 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 tabii ki ben. Bakalım. Yes, yıldız oyuncu bonusu yazıyor işte bu. Buradan anlıyorum ben yıldız oyuncu olup olmadım yoksa benim ah vallahi işim yok. Aga bugün yüz kupa falan kasarız herhalde. Tahmini yüz kupa falan kaplarız.
Şimdi lan ilerleyin oğlum, ilerlemiyorsunuz ki. O için o takımda güzel ilerliyor. Gel. Bakalım. Elinizden gelenin kıymetini bilmezsiniz. Vallahi ne diyor. Ya yeter ama ha. Ulan herkes hemen ultisi doluyor ya. Yapmayın aga. Hem karşı takımlar beleşe alıyor her şeyi. Her şey beleşe ya adamlar. Kafayı yiyeceğim ha. Gel lan buraya. Ya. Bu telefonu kırmak üzereyim şu anda abi, bu ne? İnsanlar çok pro oynuyor. Benim. Ya. Direkt beleşe alıyorlar bunlar elmasları. Bir tane adam var böyle hep insanları öldürüyor. Ondan sonra geliyor elmaslarıyla şov yapıyor. Ya kardeşim yeter ama ha. Gidin, gidin bir. Lan şu birisi Emz'i öldürsün. Yes, Emz öldü. Lan yine mi kırmızı takım? Kim lan o sahibi? Elmasların sahibi. Lan. Lan beni öldürseniz ne edecek oğlum? Bir elmas bile toplayamıyoruz ya. Bizi öldürseniz ne eder oğlum ya? Ben zaten öleceğimi bilirim. Yapma böyle şeyleri. Supercell. Lan bizim takımdaki Emze var ya. Bak arkadaşlar. Şunu her zaman bilin. Brawl Stars'ın tüm oyuncuları bot arkadaşlar. Ve güçlü botlar koyup bizi öldürtmeye karşı lan bu oyun. Kardeşim sen bize karşıysan yani. Biz bu oyun biraz sileriz sonra yükle diye arkamızdan ağlarız. Zaten bu aralar Brawl Stars silen çok yani. Silebilirim. Büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar bu arada bu videoda çok sinirim bozuluyor. Bugün vallahi bir şeye çok sinirlenmişim. Bugün sinirlendiğim bir şey de yok aslında. Nasıl oluyor lan bu? Am, burada beleşe yük toplayanlar var bakayım. Oy, tikin bombaları. Tik bana attığı bombaları etkiledi kanki. Selamünaleyküm kanka. Buldum. Lan adamın iki yükü var. yedi bin gücü sahip. Benim on bir yüküm var. altı bin güce sahip. Kalkan açmış Rosa. Yelkenden de boza. Kalkan açmış Rosa. Hadi bakalım. Bakayım mal.
Arkadaşlar ben Edgar'ı çok seviyorum. Hmm. Ulan neredesin? Bu yük müydü güç? Adam mıydı? Aa, güç küpü ölmüş. Bak buralarda bir yerde patlama oluyor ama.
C E O of Brawl Stars.
Ben... Aa, orada karşıdaki Bull. Bull, Red Bull. Kanki sen Red Bull seversin. Oh, haramdır lan. Bir dakika, biz görev yaparak buradan doksan beşlik ödülü alırız ha.
Move to the boombox groove.
Lan bu görevi yapsak ne yaşar ki? O görev yapacağımız için iş yaşmadığı için yapacak bir şey yok kanka. Mecbur iki yüz adet şey alacağız. Bu video kısa da sürebilir, uzun da sürebilir. Ama sonunda nedir bilinmez kankim. Arkadaşlar ben çok sıkma hareketi biliyorum bu arada. Sizlere paylaşayım. Hiç olmadı bu. O kaçtı madem diyor, biz de kendimiz burada ölmeye hazır değiliz ki. Bir dakika, şu Emz'den intikamımı alacağım ben. Emz. Lan hayır. Ne lan, en azından üçüncü olduk ha. Çıldırmaya gerek de yok aslında. Üçüncü olduk. Üçüncülük güzeldir. Kankim, eğer sekiz bitle birinci olursam bundan sonraki turu Surge'le oynayacağım. Ya ben bunu kendime çok görev verdim. Sadece zor değil lan görev. sekiz bit basit. Aa, asıl Türk var orada.
Neymiş bu be?
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Anneannem süpürge yapıyor benim.
Çok uzakta anneannem. Bir uzakta sesini yap anneannem.
Asıl Türk. Keltoş babana koş kankam. Ben sekiz bit iyi de yüksek hasarı yok oğlum. Mesela şu şeyin de yüksek hasarı var. Ver bakayım onu.
Aa, El Primo gazda ölebilir. Öyle bir canını doldurur ki. El Primo ultin ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ses çok açık, özür dilerim. Ah. Hadi bakalım. Ben son adam nerede olabilir ki? Şuraya bakalım, yok. Ha, Rosa. Rozacığım biz az yük topladık ama eninde sonunda kanla başla çalıştık. İkincilik de birincilik sayıldı. Lan bari bir kupa daha verseydin lan. Bazen beni şaşırtıyorsun. Ne yapalım artık Surge'de oynuyoruz. <laughs> Ben bu Surge'ü hiç sevmiyorum aga. Vallahi hiç sevmiyorum. Arkadaşlar video bayağı uzamış. Arkadaşlar ben bence bu ödülü alıp kapatayım yok. Yoksa bu ödül akşama kadar sürer. Ama yani söz alacağım. Lan git şuradan. Git. Bir daha gözüm görmesin El Primo. El Dragon Rosa. Kanka benim arkama hep roket falan geliyor aga. Ultimiz olmadığı zaman mı acaba? Arkadaşlar azıcık internet çekmiyor olabilir. Harbiden çekmiyormuş ha. Şakasını söyledim. Gus. Gus fenasın Gus. Gus. Gus muk tükür Gus. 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 Kus kus kus. Zıplayıp gidene kadar şey yaptım lan. Lan Tara mı öldürmüş beni? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapamadık ama ben videonun dışında gelişeceğim ve bugünün ikinci videosunu atacağım. Ya da vazgeçtim. İkinci videosunu atmayayım. Ben onu sizlere için alayım. Hatta iki bin kupa iki bin kupa yapayım sizler için. Ama siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.